Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olun. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak da bizi destekleyebilirsiniz. Hadi hikayeye başlayalım. Yeni doğmuş bir bebeğin yumuşak sesleriyle dolu sessiz bir evde, Barış Baktaş birçok kalbe dokunan bir hikaye paylaştı. Kameralardan ve manşetlerden uzakta, huzurlu bir villada. Baba olmanın ve Yağmur Yakul'la birlikte olmanın hayatını nasıl tamamen değiştirdiğini anlattı. Önceden yazılmış bir ifade değildi. Hayatın en derin anlarından birini yaşayan bir adamın yürekten itirafıydı. Barış, Yağmur'un bebeklerini kucağında tuttuğu çerçeveli bir fotoğrafın önünde durdu. Yorgunluk ve neşenin bir karışımıydı ve duygu dolu bir şekilde, "Oğlum beni baba yaptı ama Yağmur bana hayat verdi," dedi. Bebeğiyle geçirdiği ilk anları, ilk bakışı, ilk nefesi, onu konuşamaz hale getiren odağını performanstan anın tadını çıkarmaya çeviren, hayat değiştiren bir deneyim olarak tanımladı. Barış, Yağmur'un sadece çocuğunun annesi değil, aynı zamanda yeni hayatındaki yol gösterici güç olduğunu da ifade etti. O olmasaydı bunların hiçbirini hissetmezdim. Çift, hamileliği kamuoyundan uzak, gizli tutmayı tercih etti. Barış ise bunu dışarıdan gelen baskılar olmadan her anın tadını çıkarmalarını sağlayan koruyucu bir balon olarak tanımladı. Doğumdan sonra geceleri, uykusuz saatler, ninniler, biberonlar ve yeni bir ritme uyum sağlamayı öğrenmekle geçti. Yağmur ise, "Onları uyurken izliyorum," dedi. Önceliklerinin sıkı programlardan, çocuklarının her nefesini sevmeye nasıl kaydığını vurguladı. Hem Barış hem de Yağmur, aile hayatına odaklanmak için işlerini yeniden düzenlediler. Yağmur, artık günlük hayatlarını şekillendiren küçük ritüelleri ve vaatleri vurguladı. Doğum sırasında Barış'a, "Beni yalnız bırakmayacağına söz ver," diye sordu. Barış bu sözü yürekten benimsedi ve hala bir rehber ilke olarak yerine getirmeye devam ediyor. Sosyal medya, onların samimiyetini ve olgun sevgisini öven destek mesajları.